Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sabah yeni uyandık şimdi. Emrah'la birlikte otobüs durağına gideceğiz. Bir yere gitmemiz lazım, birazcık şehrin dışında. Bir arkadaşla buluşacağız önce. Ondan sonra da bir mağazaya gideceğiz. Oradan bir telefon almayı düşünüyorum. Telefon mağazasıymış. İkinci el varmış orada. Biliyorsunuz paramız yok. <laughs> O yüzden oraya gitmem lazım. Size aynı zamanda otobüs içerisinde küçük bir yolculuk geçeceğimizden dolayı şehri biraz gezdirmiş olacağım. Otobüste görüşmek üzere.
Sorry I kept you waiting forever and a day. But now we're out here together with nothing standing in our way. Can you feel the attraction? Feel the attraction. Can you feel it between us? This energy's inside us like electricity. Feel the love running through like electricity. Feel the love running through like electricity. Like electricity.
Arkadaşlar geri geldik. İstediğimi bulamadım. Çok pahalıydı. O yüzden şimdi eve doğru geri gideceğim ama önce size burayı göstermek istiyorum. Burası gittiğim üniversite. Daha sonra bu üniversiteyi zaten içerisini tanıtacağım. Şimdi yapmam gereken şey önce yemek yemek. O yüzden bizim üniversitenin yanında yine şansımız var. Bizim üniversitemizin yanında hemen kebapçı var. Kebapçımız var burada. Bakın. Şuradan da şöyle göstereyim. Şöyle bir kebapçı. İstanbul kebap. Burada çok sağlam kebap yapıyorlar. Şimdi sizlere tanıştıracağım zaten abilerimizi. Evet. Girdik. Selamünaleyküm. Baba, kameradasın baba. Arkadaşlar bugün bugün İstanbul Kebap'tayız.
Merhaba merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Bilal abimle birlikte. Bilal abimiz bu iş yerinin sahibi arkadaşlar.
Ne yapacağız?
Kendisi de aynı zamanda mükemmel, cool bir adam. Adamsın, seviyoruz seni.
Teşekkür ederim kardeşim. Çok sağ olun. Ben de hepinizi seviyorum. Bütün öğrencileri seviyorum.
Eyvallah, sağ olasın.
İnsanları seviyorum.
<laughs> Ee, bugün biraz yemek yiyeceğiz. Yeni geldim, acıktım. Ee, yemeği de biraz sonra göstereceğim.
Uğurcumu da bir göster bak, yemek güzel mi?
Arkadaşlar merhaba, bakın bir Türk arkadaş daha var. Merhabalar abicim. Ee, bakın İskender güzel mi?
İskender yok, çok güzel.
Arkadaş, arkadaşlar şurada bu televizyonda gördüğünüz üzere Türkiye ile ilgili bazı bilgiler veriyorlar. Kapadokya olsun vesaire vesaire. Burada gördüğünüz üzere zaten Osmanlı'nın vazgeçilmezi nargilemiz. Bu nargile her yerde görünüyor. <laughs> Bilal Baba bugün coştu. <laughs> Kardeşim adamsın abicim, adamsın. Bakın abim saz var burada. Ben bildiğiniz burası abi artık Türkiye'yi temsil ediyor gördüğünüz üzere. Yani en güzel yer diyeyim. Aynı zamanda da kebabı da çok güzel. Biraz sonra hepimiz tadacağız. Yemek yerken görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Ee, akşam oldu. Eve geldik. Biraz önce kebaptaydım. Ee, biraz biraz birkaç saat orada oturduk. Bilal abilerle Metin abilerle biraz vakit geçirdik, sohbet ettik. Çay falan ısmarladılar sağ olsunlar. Ee, vaktimiz vardı, vaktim vardı. O yüzden sohbette biraz bol ve koyu oldu. Kalkamadım, yeni geldim. Şimdi evdeyiz. Yurttayım. Yurda yeni geldik. Saat e, dokuz civarı falan işte. Ee, kebabın fotoğrafını sizlere sonradan atacağım. Ama bugün atamadım. Yani çok açtım. Hiç düşünmedim bile onu. Aklıma bile gelmedi aslında, öyle diyeyim size. Ee, ama ileride ona özel bir video yaparım zaten. Onda sıkıntınız olmasın. Ee, sizlere daha sonra yurdu da gezdireceğim. Ee, yurt gezisinde arkadaşlarla tanıştıracağım. Aynı zamanda da odaları gösteririm vesaire. Zaten çamaşır falan göstereceğim sizlere hepinize. Ee, bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.